Merhaba canlarım, canım yay burçları. Stüdyomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz.
Umarım kahveleriniz hazır, keyfiniz de gıcırdır. Çünkü yine sizler için gökyüzünün fısıltılarını tercüme etmeye geldik.
Dopdolu bir hafta yine.
Hem de nasıl? Önümüzdeki dokuz on beş Şubat iki bin yirmi altı haftasında gezegenler sizin o maceraperest ruhlarınız için hangi yolları aydınlatıyor, hangi kapıları aralıyor, hepsini bir bir masaya yatıracağız.
Özellikle yükselen yaylar için de çok önemli mesajlar var.
Ah evet, sadece güneşi yay olanlar değil, o güzel yükselen yay olan canım dinleyicilerim, siz de kulaklarınızı dört açın çünkü bu hafta sizin için de çok önemli.
Kesinlikle.
Canlarım, şöyle bir bakalım. Haftaya başlarken sanki üstünüzde bir pazar akşamı mahmurluğu var gibi.
Evet, biraz öyle.
Pazartesi günü biraz daha sakin, hatta ne yalan söyleyeyim, biraz nane molla bir enerjiyle başlıyor olabiliriz. Ay Akrep Burcu'nda yolculuk ediyor ve bu da bizi e, genellikle biraz daha içimize çekiyor.
Evet, derinlere, hatta rüyaların o gizemli dünyasına. Duygusal radarlar sonuna kadar açık olabilir.
Peki bu ne demek oluyor tam olarak? Yani kendimizi fazla mı sorgulayacağız?
Tam olarak o. Ay akrekteyken yüzeyde olanla pek ilgilenmeyiz. Konu ne olursa olsun kökenine inmek, gerçeği deşmek isteriz.
Anladım.
Bu yüzden pazartesi günü kendinizi biraz fazla düşünceli, hatta belki biraz şüpheci hissedebilirsiniz. Acaba o mesajla ne demek istedi gibi sorular zihninizde dönebilir.
Hmm.
Bu aslında bir arınma enerjisidir. Ruhsal bir detoks gibi düşünün. Sizi yoran, gizli kalmış duyguları su yüzüne çıkarma ve onlarla yüzleşme fırsatı sunar.
Aman ne güzel bir detoks. Ama madem her şeyi deşiyoruz, çalışan yaylar için minik bir dedikodu uyarısı da yapayım o zaman.
Lütfen.
Pazartesi günü iş yerinizde, o günlük rutinlerinizde sanki elektrikler bir anlık gidip gelecek gibi.
Evet, ani bir gerginlik olabilir.
O yüzden canım dinleyicilerim, o gün iş arkadaşlarınızla aranıza biraz mesafe koyun ve en değerli sırlarınızı o gün için kalbinizin en güvenli kasasında kilitleyin, olur mu tatlılarım?
Bu çok yerinde bir uyarı. Çünkü gökyüzünde ani ve beklenmedik olaylarla ilgili olan Uranüs, sizin günlük işler ve sağlık alanınızda bazı sürprizler yaratabilir.
Teknolojik aletler falan da dahil mi buna?
Tabii tabii, özellikle teknolojik aletlerde aksaklıklar veya iletişimde yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. Ama korkmayın, bu sadece pazartesiye özgü bir durum.
Oh neyse ki.
Çünkü salı gününden itibaren haftanın teması tamamen değişiyor ve bambaşka bir melodi çalmaya başlıyor.
Güzellik, sevgi ve uyum gezegeni Venüs, Balık burcuna geçiş yapıyor.
Ah Venüs.
Ve bu sizin astroloji haritanızda dördüncü ev dediğimiz alana denk geliyor.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi dinleyicilerimiz için bunu bir açalım. Venüs anladık, aşk ve sevgi tanrıçası. Peki bu dördüncü ev dediğimiz şey neyin nesi? Bizim tapu senedimiz mi? Ne oluyor da?
Tapu senedi de sayılır. Dördüncü ev bizim köklerimizdir. Evimiz, yuvamız, ailemiz, atalarımız ve en derinlerdeki duygusal güvenliğimizdir.
Yani bizim şarj olduğumuz evim güzel evim dediğimiz yer.
Aynen. Şimdi düşünün, sevgi ve uyum gezegeni Venüs tam da bu alana geliyor. Hem de en sevdiği, en yüceldiği yerlerden biri olan Balık burcunda.
Oo.
Balık, koşulsuz sevgi, şefkat ve fedakarlık demektir. Bu da önümüzdeki birkaç hafta boyunca evinizin adeta bir sevgi mıknatısına dönüşeceğini gösteriyor.
Ay ben buna bayıldım. Demek ki eve huzur, neşe ve bolca sevgi doluyor.
Tam olarak bu.
O zaman ne yapıyoruz şekerlerim? Evde minik değişiklikler yapabiliriz, duvarın rengini değiştirebiliriz. Belki uzun zamandır aramadığımız o teyzemizi arayıp halini hatırını sorabiliriz.
Aileyle olan bağları onarmak, küslükleri bitirmek için de harika bir zaman.
Hatta belki bir emlak konusu, bir ev alma satma fikri bile filizlenebilir, değil mi?
Kesinlikle enerji tam olarak bu yönde akıyor. Ve tam da bu içsel huzuru yakalarken hafta ortasında sahne tamamen size dönüyor.
Nasıl yani?
Salı, çarşamba ve perşembe günleri Ay sizin burcunuzda, yani yayda olacak.
Aa, bizim zamanımız.
Ayın kendi burcunuzda olması demek, ayda dir gelen kozmik bir doğum günü gibidir. Enerjiniz tavan yapar, kendinizi daha görünür, daha karizmatik ve daha özgüvenli hissedersiniz. İşte bu parlama zamanınız.
Aa, işte burası çok ilginçleşiyor. Çünkü biz yaylar parlamayı severiz. Sahne ışıkları bize yakışır. Ama spotlar üzerinizdeyken ne olur canlarım?
Kıskanç gözler de üzerinize çevrilir.
Hem de nasıl? Bu hafta gökyüzünde Kara Ay Lilith dediğimiz o gizemli ve vahşi dişi enerji de oldukça aktif. Şimdi bu Lilith kimdir, necidir? Astrolojinin fettan yengesi mi?
Fettan yenge harika bir tanım. Lilith aslında bir gezegen değil, matematiksel bir nokta. Bizim en ilkel, en bastırılmamış, kuralları reddeden vahşi doğamızı temsil eder.
Hani o kimseye eyvallahım yok diyen tarafımız.
İşte o Lilith'tir. Bu hafta sizin parlamanız, özgün tarzınız, başarınız, belki mutlu ilişkiniz, o neşeli kahkahanız, kısacası sizin siz olmanız başkalarının içindeki o bastırılmışlıkları tetikleyebilir.
Yani kıskançlık enerjisi bize yönelebilir.
Maalesef, evet.
Anladım. Yani biz bir şey yapmıyoruz, bizim ışığımız onların karanlık odasını aydınlatıyor, onlar da rahatsız oluyor.
Aynen öyle.
O zaman ne yapacağız güzellerim? Modumuzu mu düşüreceğiz? Asla. Siz bu enerjiyi fark edin, o fısır fısır konuşmaları duyun ama duymamazlıktan gelin. Onlar konuşa dursun, siz parlamaya devam edin.
Kesinlikle.
Meyve veren ağaç taşlanır.
Sakın unutmayın.
Ve bu enerjiyi yönetmenin en iyi yolu da iletişimden geçiyor. Bu hafta kelimeleriniz inanılmaz bir güce sahip.
Öyle mi?
Merkür'ün konumu sayesinde ağzınızdan çıkan bir cümle bir kapıyı sonsuza dek kapatabilir veya kilitli bir kapıyı ardına kadar açabilir.
Vay canına.
Sözleriniz adeta bir sihir, bir büyü gücünde. Ancak bu gücün bir de sorumluluğu var.
Ah, o klasik yay dobra dobralığı. O anlık patavatsızlıklarımız.
İşte ona dikkat etmek lazım.
Şekerim, biliyorum içinden geldiği gibi konuşmayı seviyorsun ama bu hafta o gönder tuşuna basmadan, o lafı pat diye söylemeden önce içinden bir ona kadar say.
Çok doğru.
İnan bana, birazcık diplomasi en büyük krizi bile dev bir fırsata çevirebilir. Özellikle dışarıdan sizi kışkırtmaya, manipüle etmeye çalışanlar olabilir. Sakin kalan kazanır.
Unutmayın, doğru cümle doğru kapıyı açar.
Kesinlikle.
Aynen öyle. Özellikle Venüs'ün de etkisiyle ev ve aileyle ilgili konularda çok kadersel konuşmalar yapabilirsiniz. Bir taşınma kararı, bir barışma, aileyi ilgilendiren önemli bir haber.
Bunlar gündeme gelebilir. Peki ya aşk? Bekarlar ne yapsın?
İlişkiler alanına baktığımızda ise yalnız olan yaylar için bu hafta ufukta yeni tanışmalar görünüyor.
Nerelerdi peki?
Özellikle eğitim ortamları, sosyal medya grupları, belki farklı bir kültürden yabancı bir insanla yollarınız kesişebilir.
Aa, ne güzel. Peki ya ilişkisi olanlar?
İlişkisi olanlar içinse bu hafta inanılmaz canlandırıcı ve yenileyici olabilir.
İlişkisi olan güzellerim, beni iyi dinleyin. Rutinden sıkıldınız mı? İşte size fırsat.
Evet, bir hareket lazım.
Hafta sonu sevgilinizle, eşinizle birlikte daha önce gitmediğiniz bir yere gidin. Küçük bir kaçamak yapın, yeni bir mekan keşfedin, birlikte bir kursa yazılın, beraber gülün, beraber öğrenin.
İşte bunlar aranızdaki o bağı çelik gibi yapacak.
Zaten bu hafta on dört Şubat Sevgililer Günü de var.
Evet, o da var. Gökyüzü o gün için şatafattan, gösterişten ziyade evde, samimi, mum ışığında kalpten bir kutlamayı destekliyor.
O Venüs balık etkisiyle romantizm ve şefkat tavan yapacak yani.
Kesinlikle çok romantik bir enerji. Bu samimiyet ve içtenlik teması çok önemli. Çünkü tüm bu haftalık olayları daha büyük bir resme bağlamamız gerekiyor.
Uzun vadeli bir etki mi var?
Hem de nasıl? Arka planda çok önemli, çağ değiştiren bir olay var. Tam da on dört Şubat'ta, Sevgililer Günü'nde karmanın lordu, disiplin ve sorumluluk gezegeni Satürn, Koç burcuna geçiyor.
Satürn mü?
Evet, bu yaklaşık iki buçuk yıl sürecek upuzun bir yolculuğun sadece başlangıcı.
Ve bu yolculuk sizin aşk, yaratıcılık, hobiler, çocuklar ve hayat sahnesi dediğimiz beşinci evinizde gerçekleşecek.
Dur bakalım dur. Şimdi Satürn deyince benim tüylerim diken diken oluyor. Hani o okulun en sert, en disiplinli ama en adil müdürü vardır ya, Mahmut Hoca gibi.
Evet, ta kendisi.
Satürn odur. Ve bu Mahmut Hoca şimdi bizim oyun parkımıza, eğlence alanımıza geliyor. Bu ne demek şimdi? Eğlence bitmiştir, herkes sırasına geçsin mi diyecek? Korkmalı mıyız?
Hayır hayır, partiyi iptal etmeyin, partiyi ciddiye alın. Satürn'ün mesajı bu.
Nasıl yani?
Diyor ki sana keyif veren, seni hayata bağlayan ne varsa artık ona bir çocuk gibi değil, bir usta gibi yaklaş.
Hmm.
Bugüne kadar aşka lay lay lom baktıysanız, flörtten flörte koştuysanız, şimdi Satürn kapınızı çalıp işte sana ömürlük sorumluluk isteyen bir ilişki diyebilir.
Ciddi bir şey yani.
Evet, bir hobiniz mi var, resim mi yapıyorsunuz? Satürn der ki, bırak karalamayı, bir sergi aç, bu hobiyi bir işe dönüştür. Satürn geçici hevesleri değil, üzerine emek verilmiş disiplinli çabayı ödüllendirir.
Anladım. Yani oyun bitti demiyor, oyunu bir üst seviyeye taşıma zamanı geldi diyor. Bu harika bir şey aslında.
Tam olarak bu.
O zaman bu iki buçuk yıl hayatımızın en keyifli alanlarında kalıcı eserler bırakma dönemi olacak.
Kesinlikle. Ve yaylar için muhteşem bir haberim var. Satürn sizinle dost bir elemente, ateşe geçiyor. Koç da sizin gibi bir ateş burcu.
Aa, bu ne demek?
Bu şu demek, Satürn size köstek değil, destek olacak. Son birkaç yıldır omuzlarınızda hissettiğiniz o ağırlık, o sağlık sorunları, o engellenmişlik hissi artık hafifleyecek.
Gerçekten mi?
Bu, sizin için en destekleyici, en yapıcı Satürn geçişlerinden biri olacak. Adeta arkanıza kozmik bir rüzgar alacaksınız.
Oh be, dünya varmış. Yükselen yay olan canım dinleyicilerim, özellikle size sesleniyorum. Satürn'ün omuzlarınızdaki yükünü bir süredir nasıl da derinden hissettiğinizi biliyorum, değil mi?
Çok hissettiler.
İşte bu geçiş adeta kozmik bir oh çekme zamanı. Hayatınızın en keyifli alanlarına hem düzen hem de kalıcı ödüller getirecek bir dönem başlıyor. Resmen mezuniyet töreniniz başlıyor şekerlerim.
Tam bir mezuniyet. Tüm bu parçaları birleştirdiğimizde bu hafta ev, aile ve iç huzur konuları bu kadar ön plandayken bu durum aslında çok önemli bir soruyu gündeme getiriyor.
Nedir o soru?
Gelecekteki mutluluğunuz, o kalıcı eserleriniz için nasıl bir temel atıyorsunuz?
Satürn yaratıcılık ve aşk evinizdeki o uzun yolculuğuna başlarken belki de şunu düşünmenin tam zamanıdır.
Evet.
Kurduğunuz yuva sadece dört duvardan oluşan fiziksel bir mekan mı? Yoksa ruhunuzun özgürce oynayıp üretebileceği, ilham alabileceği manevi bir sığınak mı?
Ne hafta ama şekerlerim. Unutmayın, bu hafta kelimeleriniz sizin sihirli değneğiniz.
Çok doğru.
Onları hayallerinizdeki o güzel yuvayı, o sağlam ilişkiyi ve o kalıcı mutluluğu inşa etmek için akıllıca kullanın.
Bu haftaki maceramızın da sonuna geldik ama unutmayın ki en büyük macera her zaman cesaretle atılan bir sonraki adımda gizlidir.
Kesinlikle. Aklınıza takılan, kalbinize dokunan ne varsa aşağıya yorum olarak bırakın canlarım, hepsini tek tek okuyup o güzel enerjinizi alıyoruz.
Hepsine bakıyoruz.
Ve tabii ki bu sohbet ruhunuza iyi geldiyse o beğen butonunu kırmayı, kanalımıza abone olup o hype butonlarını patlatıp hype lambalarını yakmayı sakın ama sakın unutmayın.
Unutmayın.
Şimdi sırada çalışkan arılar, oğlak burçları var. Bakalım onlara hangi kapılar açılıyor. Hoşça kalın ballarım.